Kilolu dönemlerimde bu hayatın karmaşasında, mutlu mutsuz kaoslarında hiçbir zaman yoktum aslında. Benim hayatımda yapamadığım birçok şey vardı. İnsanlar için çok basit şeyler olabilir bunlar. Bir otobüse, bir tramvaya binmek, bir sevgiliye kavuşmak, çok istediğim bir kıyafeti giymek, vitrine bakmak bile. Ben hayatıma kavuştum. Benim için de başlarda hayaldi belki. Belki e, çoğu kişi ölümün eşiğinde olduğundan bahsediyorlardı. Ama ben bunları tersine çevirdim. İnsanlar bana soruyor. Neyi kutluyorsun böyle? Ya ikinci hayatımı yaşıyorum ben. Bundan daha güzel bir mutluluk olamaz. Hayatı yeniden yakaladım. Ben bunu kutluyorum. Bu bir kavuşma hikayesi.